Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft sürümünün bilinmeyen beş şeyini göstereceğim. Böyle videoların devamı için abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Birinci şeyimiz hızlı yol yapma. Şimdi ilk olarak elime herhangi bir blok alacağım. Hayatta kalmaya geçelim. Biraz yükseğe çıkalım. Şimdi bloğun önüne bakıp hızlıca tıklayın. Yapamadım. Bir daha. Aha da yaptım. Siz de benim gibi yaparak böyle yol yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı gittim. Şöyle de göstereyim. İkinci şeyimiz doğal yollarla güzel bir şulker kutusu yapmak. Pardon, normal şulker alacaktım. Bir tane de sandık alalım. Bir tane de piston. Bir tane de şalter. Malzemeler bu kadar. Tam bir devre olması için ek olarak kızıltaş alacağım. Şöyle yapmaya başlayalım. Pistonu şöyle koyacağız. Şimdi kızıltaşları yerleştirelim. Şimdi o ana geldik. Ve şulker kutumuz hazır. Gördüğünüz gibi vurulmuyor da. İçine eşyalarımızı koyalım.
Ve bu da böyleydi. Şimdi diğer bir şeye geçelim. Şimdi portalının üzerinde yürüyeceğiz. İlk olarak gözü ve çerçevesini alalım. Ve bir tane de çit. Şöyle yapalım. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi de gözlerini yerleştirelim. Şimdi altına girelim. Çitleri böyle koyalım. Ve artık portalın üstünde yürüyebiliyoruz. Arkadaşım da yanıma geldi. Şu an o da deniyor. Çok havalı bir görüntü değil mi? En iyilerinden birisi bu bence. Şimdi de obsidyensiz portal yapacağız. Biraz büyük oluyor ama neyse. Şimdi bunu yakın. Ve gözleri yerleştirin. Ve obsidyensiz portalımız hazır. Kırınca portal gidiyor. Baya havalı gözüküyor. Şimdiki ve son şeyimiz yatakları boyama. İstediğiniz boyayla istediğiniz renk yatak yapabilirsiniz. Bunu çoğunuz biliyordur ama yine de gösterdim.
Ve yatağınızda mışıl mışıl uyuyabilirsiniz. Ek olarak sürümünde çalışan bir şeyi göstereceğim. Elime su ve boğuk aldım. Yapacağımız şey boğuğun elindeki mızrağı yüzde yüzüncü şansla elinden alacağız. Şöyle bir yer kazdım. Ve elimdeki kabuğu attığınızda mızrağı verecektir. İnanmıyorsanız deneyebilirsiniz. Ben şu an sürümündeyim. Arkadaşlar video buraya kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Elimden geldiğince kaliteli videolar atacağım. Bu arada tam iki saattir video editliyorum, bir abone olursan sevinirim. Ben kaçtım.